Şimdi yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'in ilanı. <clears throat> Peki ikinci Meşrutiyet'in ilanına giden e, aşamaya şimdi bir bakalım. bin dokuz yüz sekiz Reval görüşmeleri. Bu Reval görüşmeleri İngiltere ile arkadaşlar Rusya arasında gerçekleşiyor. E şimdi tabii şimdi İngiltere ile Rusya arasında gerçekleşen bir görüşmede Osmanlı Devleti ile ilgili nasıl bir şey çıkar? Osmanlı Devleti'ni parçalayalım. Zaten İngiltere Rusya'ya dedi bu sefer. Yani bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde Rusya söylemişti, İngiltere reddetmişti o teklifi. Hani e, şey kollarımızda hasta adam var falan geyiği. Burada da bu sefer aynı şeyi söylüyor. Yani Rusya Osmanlı'yı parçalayalım artık. E geç oldu güç olmadı diyor Rusya'da. Ama peki nasıl yapacağız? Yani Osmanlı Devleti'ni nasıl parçalayacağız? Azınlıklar üzerinden Makedonya'da bir isyan tertip ederiz. Çok mu zor? Ondan sonra Osmanlı'ya bu sorunu çöz yoksa biz çözeriz deriz. Osmanlı tabii ki de çözemez. E, eşittir e, Osmanlı Devleti'ni işgal ederiz. Yani Makedonya üzerinden sen kuzeyini alırsın, ben güneyini alırım. Bu şekilde olayı hallederiz e, diye söyledi İngiltere. Tamam dediler. İşte bu Reval'de böyle anlaştılar. E, Reval görüşmeleri, o tutanaklarını falan e, şeyleri e, Alman ajanları İttihat Terakki Cemiyeti'ne bildirdi. İttihatçı subaylara bildirdi. Ve Resneli Niyazi ki en böyle e, İttihatçıların e, en karizmatik adamı e, Rumeli'de isyan etti. <clears throat> Bu Rumeli'deki isyan neden? E, e, padişaha belge de gönderdiler. Böyle böyle yani azınlıklar üzerinden bizi parçalayacaklar. Azınlıklarla ilgili çalışma yapalım. Demokratikleşme yapalım. Artık yeter bu senin tahtın. Yani falan. Aslında ikinci Abdülhamit e, acaba böyle bir şey doğru mu diyor ama aynı zamanda kuşkucu yani. E, bunların niyeti şey değil. E, işte meşrutiyet falan değil. Bunların niyeti beni tahttan indirmek. Ben yer miyim falana döndü sonra. Neyse işte bu isyan hazırlıkları ve isyan tertibi tabii gerçekleşiyor ama Abdülhamit direniyor. En sonunda Selanik'teki üçüncü Ordu arkadaşlar harekete geçiyor. üçüncü Ordu Selanik Makedonya hattındaki bu üçüncü Ordu İstanbul'a hareket ediyor. Neden hareket ediyor? Çünkü padişahı indireceğiz artık. Yani yapacak bir şey yok. Bunu görünce de e, Abdülhamit'in sinsi devlet adamları şey diyor. Ya onların ordusu varsa senin de ordun var. Sen neden onları bastırmıyorsun? Diyor. Sana isyan etmiş o orduyu falan. Abdülhamit de şimdi Allah var. Ben kardeş e, kanı dökmek istemem. Yani meşrutiyetse istedikleri tamam meşrutiyeti ilan edelim. Durum ciddi galiba falan diye meşrutiyeti ilan ediyor işte bu yirmi üç Temmuz'da. E, tamam güzel meşrutiyet ilan ediliyor. Çok coşkulu kutlamalar oluyor. İstanbul'da kutlamalar biraz sönük kalıyor tabii, padişahın gözünün içine baka baka olmaz. E, ama bu şey kısa sürüyor. E, kutlamalar. Çünkü meşrutiyetin ilanıyla madde bir Ee, Bulgaristan hemen bağımsız oluyor. Bulgar Prensliği kurulacak demiştik ya arkadaşlar Berlin Antlaşması'yla. O artık prenslik değil krallığa dönüşüyor. Ee, Bosna Hersek e, idare o, idaresi Avusturya'ya kiralanmıştı. Şimdi e, Avusturya tamamıyla onu kendisine bağlıyor. E, Girit de zaten özerk olmuştu arkadaşlar. Girit de Yunanistan'a bağlanmış oluyor bu şekilde. Yani devletin bir yarısı daha gidiyor. Ve meşrutiyet karşıtları arkadaşlar Taksim'de toplanarak e, Türk tarihinin rejime karşı çıkan ilk isyanı olan otuz bir Mart isyanını gerçekleştiriyorlar. Miladi takvimden karşılığı on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz e, oluyor. E, ben size ne söyleyeyim? E, bunlar bu irticai bir faaliyet. İrticai. Bunu unutmayın. Bazen mesela A Y T'de şey çıktı. Ankara e, itilaf, itilafnamesi. İtilaf birlik demek. Ankara Birliği Anlaşması gibi bir şey oluyor. İrtica ne demek? İrtica. İrtica. Güzel, gerici. Evet. Peki hangi kelimeden türüyor? Arapça hangi kelimeden türüyor? Ricat. Ricat ne demek? Ricat. Biliyorsunuz Orta Asya'da falan söylemiştik mesela sahte ricat falan diyoruz ya. Güzel. Ricat geri çekilmek demek. Ee, oradan o kelime türüyor. İrtica diye. Ee, ve e, gericilik gibi bir şey. Geriye gitmek gibi bir şey anlamına geliyor. geliyor. Mürteci, müldi, mürteci de, mürteci de e, o işi yapan özne oluyor işte kişi o ya karşılık geliyor. İltica, iltica etmek o fiil. Başka bir ülkeden, başka bir yabancı ülkeden başka bir yabancı ülkeye e, zorunlu böyle e, şey hareket gibi bir şey oluyor. Mülteci de o kişi oluyor, onun öznesi oluyor falan. Gerizekalı adamın tek şey dedi. Balkan Savaşları'nı kaybettikten sonra Türkler, e, oradaki Türkler Atatürk başta olmak üzere diyor. Aptal ya. Atatürk diyor iltica etmişti. Mülteci ya diyor Atatürk, yani bu ülkeyi kurdular diyor. Ne kadar gerizekalı insanlar var ya. Daha mültecinin anlamını bir iltica etmenin anlamını bilmiyor ya. Böyle bir şey oldu ve bunu işte Beyaz T V'de falan çıkardılar. Geçen Twitter'da gördüm videosunu. Bunların işte aklı bu kadar. Bir kere Atatürk iltica da etmedi ki. Oradan da bir aptal çıkıp da demiyor ki Atatürk iltica etmedi ki. Atatürk Selanik efendim e, Şemsi Efendi İlkokulu'nu bitirdi. Ondan sonra Manastır İdadisi'ne gitti, şeye gitti. E, İdadi'ye gitti. Sonra askeri Manastır Askeri İdadisi'ne geçti. Selan şey Şemsi Efendi İlkokulu'ndan sonra Rüşt, özür dilerim, Selanik Rüştiyesi'ne gitti.
Askeri rüştü. Ondan sonra da şeye gitti. E, Manastır Askeri İdadisi'ne gitti. Lisesine. Ondan sonra da İstanbul Harbiye'yi kazandı. Harbiye'ye gitti. Yani okumak için gitti e, İstanbul'a. Ama Balkan Savaşları'nda orada tabii şey evini falan kaybetti. Ama o iltica etmedi ki. Kalk, kay, kaldı ki e, oraları kaybettikten sonra insanlar ana geliyorlar. E, o iltica olmaz. İşte böyle şeyler var. Sakın ha siz yani bunu niye söyledim? Olur bazen hani şey yaparsınız aklınız kayar falan diye. Hemen Türk Dil Kurumu'na bakıp oradan şey yapın. İltica etmek, mülteci falan ne demek? Peki şimdi bu niye bir isyan çıkıyor? Bir kere şeye karşılar, meşrutiyete karşılar. Serbesti ve Volkan gazetelerinin yayınları bunda çok etkili oldu. Halkı çok e, galeyana getirdi bu e, Serbesti ve Volkan gazeteleri. E, ve avcı taburları da padişaha bağlı avcı taburları da işte desteğiyle isyan büyüdü. E, isyancılar e, Zıvana'dan çıktı. Böyle şey e, Taksim'den Beşiktaş'a bilir, İstanbullular bilir. E, az bir mesafe vardır, öyle değil mi? <clears throat> Kaç kilometre? Hadi beş kilometre, altı kilometre falandır orası. Yürüme mesafesinde. Aynen yürüdüler oradan. Yürümeyle gidiliyor. iki metro durağı bile değil. Ondan sonra oradan Beşiktaş'a gittiler. Şey, Beşik, niye gittiler Beşiktaş'a? Padişahı protesto etmek için. Padişah diyorlar ki senin yüzünden sen işte bunları azdırdın, affedersiniz. Ee, işte meşrutiyeti sen ilan ettin, yaşlandın artık, sen o tahtı hak etmiyorsun, başka bir şehzaden geçsin falan diye. Padişahı da protesto ediyorlar. Aynı zamanda meşrutiyet İttihatçıları da protesto ediyorlar. Yani ben İslam dünyasında şey vardı. E, ne o? Hariciler vardı. E, Hazreti Ali ile Muaviye kavga ettikten sonra bu ikisinden de bizim kurtulmamız lazım. Bunlar İslam dünyasında zarar veriyor diye e, ikisini de öldürelim. Muaviye'yi öldüremediler, Ali'yi öldürdüler falan. Bunlar da aynı şekilde İttihatçılar da ölsün, e, ikinci Abdülhamit de işte tahtın ömrünü bitirsin falan gibi şeyler söylemişlerdi. E, tabii Mahmut Şevket Paşa bu durumu görünce, İstanbul'da bir şiddet eylemini görünce hemen e, üçüncü Ordu'yu konuşlandırdı İstanbul tarafına, Hareket Ordusu ismini vererek Taksim'e geldi ve isyanı bastırdı e, burada. E, tabii Mustafa Kemal sürpriz bir isim olarak burada yer alıyor. Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Hareket Ordusu da tarih sahnesinde ilk defa çıkıyor.
Tabii Mahmut Şevket Paşa çok e, yıldız atıyorum, e, hızlı bir itaatçı. E, köhnemiş Bizans'ın surlarına tünmüş olan o baykuşu indirmeye geliyoruz. Yani bunu, bu ifadeyi kullanarak zaten e, hareket ordusuna şey konu, ilk konuşmasını yapmıştır. E, düşünsene baykuş diyor yani. Hani o adamı oraya koyar mı? Koymaz. Dolayısıyla ikinci Abdülhamit isyandan sorumlu tutuldu. Tahttan indirildi. Yerine beşinci Mehmet Reşat getirildi. beşinci Mehmet Reşat'ın böyle tonlamamın nedeni ise e, pek e, padişahlık vasfına uygun değildi. Zaten o yüzden çıkarılıyor tahta. Yani bu adamın iyi, bu adamı iyi kontrol edelim diye. E, yani ömrü zaten Çırağan Sarayı'nda geçmiş bir odacağızda. Oradan işte keyfi dışarı çıkamıyor. Çıkıyor işte bir saat şöyle boğazı turluyor, geliyor gözetim altında tabii. Ondan sonra prostat, yani çok uzun süre şeyde kalıyor e, sarayda. Hastalıklı hastalıklı bir adam. Aklı da gidip geliyor mu, ne yapıyor işte, Arnavutluğu kaybedeceğiz mesela Balkan Savaşları'nda. Orada diyor ki e, ya verin Emine, neredeydi Arnavutluk be? E, Manisa'da mıydı falan demiş. Ondan sonra o da demiş ki olur mu efendim <laughs> yani Memalik-i Şahane'nin işte şu tarafında falan. Ha tamam demiş ya, Manisa'da kavun yetiştiriliyordu doğru falan demiş. Yani yazık. İşte Dünya Savaşı'na da Mehmet Reşat'la giriyoruz. Yani bu da enteresan bir şey. Ee, elbette ki e, hakkını da verelim. İkinci Abdülhamit <laughs> onu yani tur bindirir. Hatta ikinci Abdülhamit'le şey amcaoğlu mu oluyorlardı ya? Direkt kardeş oluyorlar herhalde. Pek yeşil gözlü bu Mehmet Reşat ama bir çakır derler. Çakır bizim orada. Çakır böyle çok böyle bir yeşildir. Böyle gök mavisi falan. Ondan sonra bir gün böyle bayramlaşmaya gitmiş. E, Abdülhamit bayramlaşmış falan. Mehmet Reşat da demiş ki e, Zat-ı Şahaneniz bizi Yıldız Sarayı'na ne zaman götürecek? Orayı pek merak ederiz. Orada yürüyüş yapmak isteriz. İşte İstanbul'u görmek isteriz. Yukarılarını falan. Pera'ya gitmeyeli yıllar oldu hani böyle. Abdülhamit de demiş ki efendim onun da zamanı gelir. Buyurun geçiniz odanıza falan. Sonra şeye gidiyor Abdülhamit e, bayramlaşma töreninden sonra e, sarayına gidiyor. Sarayında işte atının yanına gidiyor. Atına şöyle dokunuyor. Nasılsın canım bilmem ne diye severken atı çat diye ölüyor. Çatlamış atı. Neden bilmiyoruz. Abdülhamit de demiş ki ay bu benim kesin Reşat'ın nazarı değdi falan. O gün bir de Kurban Bayramı. Kurbanı iki, ikiye katlamış, kesmiş. Bütün şeyleri İstanbul'a kurban dağıtmış. Reşat'ın gözü değdi diye. Tabii insan ama o da enteresan. Benim öyle metafiziğe hiç ilgim yoktur ya da inanmam öyle şeylere ama yani işte tokalaşıyor, oradan kötü enerji alıyor. Atı severken ona negatif enerji onu çatlatmış. Bu yalan olamaz yani. Abdülhamit'in şeyleri aktarılmaz. Bilmiyorum da yani e, böyle bir şey anlatılıyor. Çok sık anlatılır bu. Ben bunu şeyin kitabında okudum çünkü. E, Neydi ya? İttihatçı'nın Sandığı kitabını, Murat Bardakçı'nın kitabında okudum. Hakikaten enteresan bir hikayedir böyle oku falan. Neyse sonuçta e, taht değişikliğiyle sonuçlanan bir gelişmeydi. bin dokuz yüz dokuz hemen anayasa değişikliği. Yani o, o yıl yeni padişah tahta çıktıktan sonra ne de değişti? Anayasada değişti. Değişmesi lazım. Çünkü e, çok e, padişahın yetkileri çok geniş. Şimdi onları kısma zamanı geldi. Padişahın sürgün, sansür, soruşturma, meclisi feshetme, kanun teklifi ve onun onayı, işte o birinci meşrutiyette ne gördüysek ve veto yetkileri sınırlandırıldı. Ya padişah yine e, meclisi feshedebiliyor ama üç ay içerisinde seçimlere gitmek kaydıyla. Kanun teklifi hazırlıyor, onu onaylıyor ama şu arada e, veto ettiği zaman mesela kanun teklifi me- Mebusan Meclisi'nden geldiğinde veto edebiliyor. E, geliyor gidiyor hiç değişiklik yapmazsa e, Mebusan Meclisi onu imzalamak zorunda kalıyor. Yani böyle bir e, şeyi var. Çok da aman aman bir yetkisi yok. Sembolik bir padişahlık düzeyine düşürülmüştür. E, aynı zamanda hükümet padişaha karşı sorumluydu. Şimdi meclise karşı sorumlu. Yani meclisin üstünlüğü getiriliyor. E, ya böyle biraz hep şey denir. İkinci meşrutiyet zaten Cumhuriyet'in etüdüdür. E, milli irade güçlenmiştir falan diye hep söylenir biliyorsunuz. Şu da iyi bir şey. E, ilklerden cemiyet, sendika ve fırka, yani parti kurma hürriyeti getirilmiştir. Sendikalaşma ilk defa arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndedir. Bunu unutmayın, uzatıyorum. E, partileşme ise yine Osmanlı Devleti'ndedir. Aşağıdaki dönemlerden hangisiyle e, Türk tarihinde ilk kez çok partili hayata geçilmiştir diye bir e, soru geldiğinde kesinlikle ne diyeceğiz? Soru şıklarımız da şöyle olsa mesela bin sekiz yüz yetmiş altı, bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz işte yirmi üç, bin dokuz yüz kırk altı. Aşağıdaki tarihlerden hangisiyle e, Türk tarihinde çok partili hayata geçilmiştir? Bu ilk anayasamız bin sekiz yüz yetmiş altı anayasasıdır. Pardon, özür dilerim. Esneyince unutuyor. Ha. İşte doğru seçenek geldi. Cevap bin dokuz yüz dokuz arkadaşlar. Türk tarihinde dediği zaman Asya Hunlarından şu, şu saat, şu dakikaya kadar alacaksın Türk tarihini. Ama e, Cumhuriyet döneminde, Türkiye Cumhur-, Cumhuriyeti döneminde diyorsa o zaman kırk altı diyeceksin. Anlaşıldı mı? Türk tarihinde diyorsa bin dokuz yüz dokuz ya da ikinci Meşrutiyet dönemi. Ama Türkiye Cumhuriyeti döneminde diyorsa, Cumhuriyet Türkiye'sinde diyorsa kırk altı olacaktır. Osmanlı çok parti. Evet, ilginç geliyor değil mi? Yani partileşme. Hani biz Atatürk döneminde bile yapamadık aslında partileşmeyi.
E, hep böyle denemeler ol-, oldu. Partiler kapatıldı falan gibi. Ama e, burada pek çok parti var. Mesela kurulan, kurulan ilk parti işte İttihat Terakki var. E, muhalefet olarak Ahrar var. Hürriyet İtilaf var. İttihad-ı Muhammediye. Bak Osmanlı Sosyalist Partisi falan var ya. Böyle bir şey var mı? Bir de tabii basın hürriyeti getiriliyor. Basına yapılan sansür tamamıyla kaldırılıyor. Demokratikleşme gerçekleşiyor. Haydar ve Sevde anlaşıldı mı? Siz kırk, şey, kırk altı demiştiniz. Tamam mı arkadaşlar? Anlamadığınız bir şey varsa